Siyah çay hassas noktamız. Bugüne kadar içtiğiniz en lezzetli çayın bir parfüm şişesine sığdırıldığını hayal edin. Taptaze rendelenmiş bergamotla birlikte buram buram çay kokusunun tüm odaya yayıldığını hissedin. Bir parfümde bundan daha iyi Earl Grey hissi yansıtılabilir mi emin değilim. Ama Jo Malone Earl Grey Cucumber kendisini koklamaktan alıkoyamadığım inanılmaz bir parfüm. Sakinleştirici, huzur verici, inanılmaz hafif ve taptaze. Anneannem ben çocukken buz gibi salatalığı yarısından kesip üzerini tuzlayıp bana verirdi. Ve ben bu salatalığı tüketirken, zevkle yerken anneannem de yanımda Earl Grey çayını yudumlardı. Çayının buharıyla, anneannemin ortama kattığı nefesinin kokusuyla benim tuzlu salatalığımın kokusunun buluştuğu anı hiç unutmam. Tam anlamıyla o anları zihnimden çıkartıp da şu ana getiren ve şu an yaşıyormuşum gibi hissettiren bir parfüm Jo Malone Earl Grey Cucumber. Öyle gerçekçi ve öyle özel ki.